Dökülen dutlar şahit sönecek güzelliğe. Gözlerime oturan kan dahi dağılmakta. Yüzünü kefenleyen benzinin beyazlığı, kara bir haber gibi Tanrı'nın kıyısından. Bir konvoyu kaybetmenin telaşıyla yorgunuz. Anlat, bükülmüş belin kaç kursağa yedirdi. Kan karışmış bir rüyadır oysa masumluğumuz. Uyuyana dek hayra yorar insan kendini. Ömür bir yaşlı türkü, telafisi imkansız. Ecel ki bir bıçaktır tezgahın üzerinde. Durur, yalnızca durur. Ne ileri ne geri. İnsan bir bıçağın sessizce delirttiği. Gömdüler demek ki. Yapacak hiçbir şey kalmadı. Ne koşacak aynalar, ne yengi nidaları.